Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber 1N4148 hızlı anahtarlama diyotu ile yapılmış bazı uygulamaları inceleyeceğiz ve bunların üzerine konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve görüşlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ilk olarak doğru polarma ve ters polarma altında bakalım 1N4148 neler yapıyor. Bunu görelim. En temel uygulama sizlerin de kendinizin yapabileceği bir uygulama. Şimdi sol tarafta doğru polarmayı görüyoruz. Gördüğünüz gibi diyotumuzun anotundan katotuna doğru akım akacak şekilde devreyi kurdum. Sağ tarafta ise ters polarmada, yani katotundan anotuna doğru akım akmasını istediğimiz ters polarmayı kurdum. Şimdi burada önce DC bir güç kaynağımızdan 5 yazıyor. Önce bir 2 volt verelim buradan. Buraya da 2 volt verelim. Aynı olsunlar. Şimdi başlatıyorum. Şimdi LED buralarda tabii ki LED'ler bağlı bu arada. LED'ler yanmadı. Şimdi ters polarmada LED'in yanmama sebebini biliyoruz. Neden? 2 volt 1N4148'in ters polarmadaki voltajı, yani ters polarmada akım geçirmesi için gerekli olan gerilimin çok altında. Ama burada neden LED yanmadı? Diyot iletime girmedi mi? Hayır, diyot iletime giriyor ama LED'i yakacak gerilim değeri olmuyor. Şimdi burayı 5 volt yapalım ve LED'imizin yandığını göreceksiniz. Diyotumuz iletime giriyor. Peki 1N4148 diyotu için ters gerilim voltajı neydi? Bunu datasheet'ten de tekrar bakabiliriz veya burada Proteus'un kendi kütüphanesinden tanımlama kısmında da genelde bu bilgi bazen bazı bilgiler yazıyor. Gördüğünüz gibi reverse voltage 75 demiş. Burada bakın görüyorsunuz. 150 miliampere kadar da akım taşıdığı bilgisini vermişler. Siz datasheet'i açıp tekrardan inceleyebilirsiniz. Zaten datasheet analiz videomuzu da izleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi ters polarma için burayı bir 80 volt yapalım ve bakalım LED yanacak mı? LED'imiz gördüğünüz gibi 80 voltta yandı. Tabii ki biliyorsunuz 1N4148 bir zener diyot değil. Kırılım, yani kırılma geriliminde, ters gerilimde çalışmak için üretilmemiştir. Ondan dolayı kesinlikle ters polarma altında çalıştırmayın. Diyotunuzun ömründen yersiniz ve bir süre sonra zaten diyotunuz çalışmaz hale gelir. Doğru polarma ve ters polarma altında da çalışma bu şekildeydi. Şimdi lojik kapılarla devam edelim. Aslında bu diyotların 1N4148 anahtarlama diyotunun en çok kullanıldığı yerlerden biri lojik kapılardır ve en uygun olduğu yer lojik kapılardır. Neden lojik kapılara çok uygun?
Lojik devreler çok hızlı çalışırlar. Çok hızlı çalışmaları gerekir. 1N4148 de 4 nanosaniyede çalışır. Bundan dolayı aslında birbirleri için çok uyumlular. Lojik kapılarda biliyorsunuz çeşitli entegreler var. İşte bu AND kapısının, OR kapısının veya diğer kapıların şu an entegreleri günümüzde mevcut. Ama bazen maliyetin ucuz, yani düşük olması gereken noktalarda bu tarz diyotlu devreler de görebilirsiniz. Şimdi öncelikle aslında lojik devreleri konuşalım. Yani lojik devreler kısaca nedir? Bilmeyenler için de bir bilgilendirme olsun. Lojik devreler, burada sağ tarafta sizler için bir şey, bazı kapıları aldım. Hatta şu XNOR kapısını da buraya koyalım. Aynen. XNOR kapımız da burada. Şimdi bu ben de şu lojik probları bağlarken anlatayım. Lojik kapılar 2 veya daha fazla girişin, yani 2 veya daha fazla giriş sinyalini çeşitli mantıksal işlemler yaparak bizlere çıkış veren devrelerdir. Dijital devrelerin temel yapı taşıdır. Bundan dolayı çok önemli. Şu anki günümüzde kullanmış olduğumuz mikro denetleyicilerin, PLC'lerin, biliyorsunuz PLC zaten programlanabilir lojik kontrol demek. Bunların vesaire temellerini oluşturuyor lojik devreler. Bundan dolayı lojik devreleri bilmek çok önemli. Ben de bugün bu video için AND kapısını, OR kapısını ve XNOR kapısını sizlere 1N4148 diyotuyla kurmaya çalıştım. Şimdi bu devrelerin üzerinden de konuşacağız. Hemen o zaman AND kapısıyla başlayalım. Burada Proteus'un içinde hazır Spice modelleri var. İşte AND kapısını, OR kapısını ve XNOR kapısını modelleyebileceğiniz ve simülasyonu başlattığımda gördüğünüz gibi buralar lojik toggle'lardan değiştirdiğiniz zaman sonuçlar da değişiyor. Bunları kullanabilirsiniz. Şimdi burada 1 ve 0 değerlerini görüyoruz. Bunlar ne anlama geliyor? Logic 1 bizim 5 voltumuza karşılık geliyor. Logic 0 ise 0 volt, yani GND de diyebiliriz. Karşılık geliyor. Siz burada lojik problar yerine 5 volt ve 0 voltla da bu işlemlerin aynılarını yapabilirdiniz ama burada Proteus'un içinde kullanım kolaylığı olan bu toggle'lar var. Ondan dolayı ben bunları kullandım. Şimdi AND kapısıyla başlayalım. AND kapısı nedir? 2 veya daha fazla giriş sinyalini burada kıyaslıyoruz. Ve tüm girişler 1 olduğunda çıkışın 1 olmasını sağlayan bir mantık kapısı. Yani tüm girişlerimiz 1 olduğunda çıkışlarımız 1 oluyor. Şimdi hemen simülasyonumuzu başlatalım. Şimdi 0 0'da gördüğünüz gibi 0 geliyor. 1 0'da da 0 geldi. 0 1'de de 0 geldi. 1 1'de 1 geldi. Demek ki devremiz çalışıyor. Burada çalışma prensibinden bahsedeyim. Bir adet gördüğünüz gibi yukarıda 10K'lık direnç görüyorsunuz.
Bu direnç AND kapısında pull-up görevi görüyor. Burada pull-up nedir diyebilirsiniz. Pull-up ve pull-down değerlerini şimdi birazdan diğer kapılarda da çok fazla göreceğiz. Pull-up dediğimiz şey dijital devrelerde bir giriş ve çıkış pinini belirli bir yükseklik lojik seviyesinde lojik 1 değerinde tutmak için pull-up değerlerin direncini kullanıyoruz. Lojik 0'da tutmak için ise pull down direncini kullanıyoruz. Buradaki 10K'lık direncimiz aslında bize pull up görevi görüyor. Çalışma mantığına bakarsak burada D7 ve D8 diyotları, gördüğünüz gibi D7 ve D8 diyotları R2 yani pull up direnciyle birlikte çalışıyor. Her iki girişte 1 olduğunda yani nasıl bir değeri geliyor? Diyotlar ters polarmada kalıyor gördüğünüz gibi. Burada bizim tabii ki bir beslememiz var. Diyotlar ters polarmada kalıyor ve akım geçirmiyorlar. Bu yüzden direncimiz çıkışı yukarı çekiyor. Yani pull up yapıyor ve çıkışımız 1 oluyor. Girişlerden biri 0 veya işte ikisi de 0 olduğunda en az bir diyot ileri polarmaya giriyor ve akım toprağa akıyor ve böylece çıkış 0 oluyor. Yani kısaca tüm girişler 1 olduğunda çıkış 1 olur. Diğer durumlarda çıkış 0 olur. OR kapısıyla devam edelim. OR kapısı da çok kullanılan AND kapısıyla beraber iki kapıdan biri. Şimdi burada yine aynı devreye benzer bir devre görüyoruz ama burada pull down direnci GND'ye bağlı ve yani bize bizim değerimizi GND'ye çekecek. OR kapısı en az bir girişin 1 olduğunda çıkışı 1 yapan mantık kapısı. Hemen bunu da çalıştırarak görelim. Şimdi 0 0'da 0 geliyor. 1 0'da 1 geliyor. Şunu 0 1 yapalım. 1 geldi. Ve 1 1 yaptım. 1 1'de 1 geldi. Yani en az bir giriş 1 olduğunda çıkışı 1 yapıyor. Burada da nasıl çalışıyor? Her iki girişte 0 olduğunda, yani şu 0 yaptığımızda her iki giriş 0 olduğunda diyotlar iletime geçmiyor. Direnç çıkışı toprağa çekiyor ve 0 sonucunu lojik 0'ı burada döndürüyor. En az bir giriş yani 1 olduğunda o girişe bağlı diyot ileri polarmaya giriyor. Akım çıkışa yönleniyor ve çıkış burada 1 değerini alıyor. Sonuç olarak girişlerden en az biri 1 olduğunda çıkış 1 olur. Aksi halde 0 olur. Tabi burada örnek de vermek gerekirse mesela AND kapısı için bir örnek verelim. Burada bir makinenin çalışması için iki farklı sensörden de sinyal gelmesi gereksin. Ona göre bize bir sonuç versin. Burada işte A sensöründen de B sensöründen de veri geldiğinde bir şey yapsın. Yani burada iki sensörden de veri gelmesi gerektiği durumlarda kullanılır. OR kapısı için mesela bir acil durdurma butonumuz olsun. 2 adet olsun. İki farklı noktalarda, işte A noktasında ve B noktasında. Bunlardan ikisinden birine de basıldığında buradaki Lamba yansın ya da makine dursun. İkisine de basıldığında da duruyor gördüğünüz gibi. O yüzden OR kapısı ve V kapısına somut olarak bu tarz bir örnek verebilirim. Şimdi XNOR kapısına geldiğimiz zaman XNOR kapısı özel veya kapısının tersidir. Burada biraz daha farklı bir örnek olsun diye bu devreyi kurmak istedim. XOR kapısını, yani özel veya kapısının tersidir. Girişler aynı olduğunda çıkışı 1 yapan mantık kapısıdır. Yani girişler aynı olduğunda çıkış 1 olacak. 0 0 olduğunda 1 olacak. 1 1 olduğunda 1 olacak. 0 1 veya 1 0 olduğunda sonucumuz 0 olacak. Nerelerde kullanılır? Bir kıyas yapma, yani bilgi veri kıyası yapma noktasında, eşleşmesi yapması noktasında çok kullanılıyor. Hata tespiti, veri doğrulama, işte dijital şifreleme sistemlerinde kullanılıyor. Bir güvenlik sisteminde örnek verelim. İki şifreli anahtarın aynı olup olmadığını kontrol etmek için XNOR kapısı gayet kullanılabilir. Çalışma prensibine bakalım. Yani bu şunu da görmedik. Simülasyonumuzu başlatalım. Şimdi 1 1'de bize 1 döndürdü. 0 1'de bize 0 döndürdü. 0 0'da 1 döndürdü ve 1 0'da 0 döndürdü. Yani sonuç olarak girişler eşitse çıkış 1, farklıysa 0 olur. Burada 4 adet diyotumuz var. 1 adet R3 direncimiz var. 1 adet 2N3904 transistörümüz var. Ve 1 adet yine tekrar burada pull-up direncimiz var. Bu pull-up direncini ve pull-down direncini 4.7K ile 10K arası genelde bir değer seçiliyor. 10K çok bulunan bir direnç olduğu için genelde 10K görme ihtimaliniz yüksek. Burada girişler aynı olduğunda, yani 0 0 olduğunda transistörümüz iletime geçiyor ve çıkış 1 oluyor. Öbür türlü senaryoda transistör kesime giriyor ve çıkışımız 0 oluyor. Dediğim gibi lojik kapılarda çok fazla kullanılıyor 1N4148. Bence de lojik kapılar için çok uygun bir diyot. Yani bu sonuç olarak 1N4148'in en uygun olduğu çalışma alanlarından biri lojik kapılardır. Şimdi flyback diyotuyla burada devam edelim. Şimdi 1N4148 diyotunun internette, forumlarda görebileceğiniz bazı örnek devreleri var. İşte bunlardan biri de flyback diyotu. Flyback diyotu olarak kullanılması çok doğru değil. Çok düşük güçlerde flyback diyotu olarak kullanılmalıdır. Tabii ki aklınıza flyback diyotu nedir sorusu da gelmiş olabilir. O hemen anlatayım. Endüktif yüklerin, yani işte bobin, motor, röle, kontaktör gibi Yüklerin açma kapama sırasında oluşturduğu bir ters gerilim oluyor. Yani bir ters gerilim darbesi oluyor. Buna işte elektromotor kuvveti darbeleri vesaire de deniyor. Bunları sönümlemek için bir diyot bağlanmasına, bobine bir diyot bağlanmasına, yani kullandığımız endüktif yükün bobinine bir diyot bağlanmasına flyback işlemi deniyor. Buna freewheeling de deniyor. Freewheeling olarak da duyabilirsiniz. Ama genelde bu tarz yükler, endüktif yükler yüksek güçlü olduklarından dolayı burada daha çok 1N4007, işte 1N4001 gibi diyotları görebilirsiniz. İşte 1N5819 olabilir. Bu tarz yüksek güçlü devrelerde bu tarz diyotları kullanmanız gerekiyor. Ben ondan dolayı flyback diyot olarak çok kullanılmasını önermiyorum 1N4148'in. Ama kullanılması gerekirse de bu tarz bir devrede gördüğünüz gibi 5 voltluk bir rölemiz var. Bir GPIO'dan, yani GPIO dediğimiz burada mikro denetleyicinin pinlerinden biri olarak düşünün. Yani bunu siz isterseniz simülasyonda durdurmamışız. İsterseniz bunu siz atıyorum MCU da diyebilirim. Bu tarz bir rölenin tetikleme devresinde kullanılabilir ama dediğim gibi bir flyback diyotu kullanılacaksa daha güçlü bir diyot kullanılmasını ben öneririm. Burada tabii ki açıklamayı atladığımız bir nokta var. Endüktif yükler ne demek? Hangi yük çeşitleri var? Bunlardan da kısaca bahsedelim. Yükler üçe ayrılıyor. Aslında şu an için söyleyebileceğim noktada endüktif yükler, kapasitif yükler ve ohmik rezistif yükler. Endüktif yükler elektrik enerjisini manyetik alan enerjisine çeviren yükler. İşte motorlarımız, bobin, içine bobin olan aslında diyebilirim, trafolar. Burada akım gerilime göre geri fazla. Bu da aklınızda bulunsun. Zaten şimdi şu an ekranda fazlarla alakalı görselleri görüyorsunuzdur. Kapasitif yük dediğimiz yük çeşidi elektrik enerjisini elektrik alan enerjisini olarak çevirerek, tabii ki elektrik alan enerjisine çevirerek depolayan yüklerdir. Akım gerilime göre ileri fazladır bu sefer. Bakın endüktifte geri fazlaydı, kapasitifte ileri fazladır. Kondansatörler zaten kapasitif adı üstünde kondansatörler, güç kaynakları ve uzun kablolar unutmayın. Uzun kablolar da, yani uzun mesafe giden kablolar da aslında elektrik alan enerjisini depolarlar ve ondan dolayı uzun kablolarda kapasitif yük olarak geçerler. Ve bizim ohmik rezistif yüklerimiz var. Elektrik enerjisini ısı enerjisine çeviren yüklerdir. Gerilim ve akım bu sefer aynı fazladır. Bir manyetik alan oluşmaz. Fırın, ısıtıcılar. Isıtıcılar zaten ohmik yükler için direkt örnek verilir. Isıtıcılar veya işte ampuller örnek verilebilir. Yüklerimiz de bu şekildeydi. Şimdi toplamak gerekirse 1N4148 flyback diyot olarak ben kullanılmasını önermiyorum. Ama düşük güçleriniz varsa ve elde olan malzeme buysa kullanılabilir. Şimdi devam edelim. Evet. Burada geldik 1N4148'in sıcaklık sensörü olarak kullanıldığı senaryoya. Siz internete 1N4148 yazarsanız karşınızda görsellerde bu devrenin çıkmama ihtimali yok. En çok zaten görebileceğiniz devrelerden biri. Burada 1N4148'in nasıl sıcaklık sensörü olarak kullanıldığını merak etmiş olabilirsiniz. Bunu aslında datasheet'te açıklamıştık, datasheet incelememizde. Şimdi silisyum diyotlarda veya transistörlerin bu base emitter arası, şurada bir transistör bulabilirsem aynen. Base emitter arasındaki gerilimi 1 derecelik sıcaklık artışında, yani her 1 derecelik sıcaklık artışında -2 mV gerilim düşüşü yaşar. Bu özellikten de biz sıcaklık ölçümü yapabiliyoruz. Tabii ki çok hassas bir ölçüm olmuyor ama atıyorum işte bir devrede sıcak veya soğuk diyebileceğimiz bize ayrım yapmaya yarıyor. Çünkü ucuz bir yöntem. Ucuz bir şekilde sıcak ve soğuk dememize yarıyor. Burada da internet üzerinde görebileceğiniz bir devre var. İşte LM358 opampıyla buradan alınan verinin bir yükseltme işlemi yapılıyor ve belli bir karşılaştırmaya göre LED yanıyor veya sönük kalıyor. Dediğim gibi soğuk sıcak dememiz gereken noktalarda kullanılabilir. Bu devrenin bir de potansiyometreli olanı var. Yani potansiyometreler üzerinden 2 adet potansiyometre var. 2 adet potansiyometre üzerinden sizin bir kalibrasyon yapmanız gerekiyor. Ama bu devre bence ondan daha kullanışlı. Bir kalibrasyon işlemi yapmanıza gerek yok. Size burada ortamla alakalı hassas bir ölçü vermez. Ama ortamın sıcak veya soğuk olup olmadığı ile alakalı bir fikir veren bir devre. Şimdi devam edelim. Burada bir tam dalga doğrultucu görüyorsunuz. Yine flyback diyotları gibi benim kesinlikle flyback diyotundan daha net bir şekilde söylüyorum. Kesinlikle kullanılmasını önermediğim bir nokta ama yine bunu internet üzerinden, internetteki forumlardaki görsellerde görebilirsiniz. 1N4148'in tam doğrultmaç, yani doğrultucu devrelerde kullanıldığını ben kesinlikle önermiyorum. Çünkü bu tarz devreler güç elektroniği kapsamına girer. Güçlü devrelerdir. AC ile uğraştığınız noktalarda 1N4148'in biliyorsunuz taşıyabileceği maksimum akım 300 mA'dir pikte. Ondan dolayı ben kesinlikle önermiyorum. Ama şimdi şöyle bir şey de göstermek için aslında ben bu devreyi kurdum. Şimdi burada Bir trafomuz var. Bir AC kaynağımız var. Bir tam doğrultma işlemi yaparak aslında AC bir değeri biz burada DC'ye çeviriyoruz. Burada da çıkıştaki ripple yani dalgalanmayı azaltmak için bir kapasite kullanılmış. Şimdi burada size şunu göstermek için aslında bu devreye yer verdim. Hemen buradan 7812 regülatörümüzü alalım. Şimdi burada şunu göstereceğim. Şu bağlantıları hızlı yapayım. Ve çıkışına da bir voltmetre bağlayalım. Şunu şöyle bu yolumuzu biraz aşağı alalım. Daha düzenli durması açısından aynı. Şimdi burada bir voltmetre bağlayalım. DC voltmetre ve sonucu görelim. Yani aklınıza şu soru geliyor olabilir. Tamam, kullanılmasın deniyor. Bu parametreler güçlü devreler için kullanılmaması gerekiyor ama simülasyonlarda biraz hata veriyor. Ona da dikkat edin. Şimdi başlatıyorum. Bakalım ne sonuç göreceğiz. Tabi burada önce sinüsoidal kaynağımıza bir değer vermemiz gerekiyor. Burada amplitüde 220 diyorum. Frekansımıza da zaten 50 Hz biliyorsunuz. Bizim şebeke frekansımız. Şimdi başlatıyorum ve çıkışta gördüğünüz gibi 12 volt DC gördünüz. Yani 220 AC'den biz 12 volt DC şu devreye çıkış yaptık. Ama burada Proteus üzerinde veya diğer simülasyon programlarında, tabii ki çok gelişmiş simülasyon programlarını hariç tutarak söylüyorum bunu. Diyotlar ideal kabul ediliyor. Yani diğer komponentlerde ideal kabul ediliyor. Bu devrenin burada çalışıyor olması gerçek hayatta sizin nelerle karşılaşacağınız noktasında size aslında çok fikir vermez. Bu tarz güç elektroniği gereken uygulamalarda daha çok LTSpice gibi programları kullanmanızı öneririm. Ondan dolayı sonuç olarak şunu demek istiyorum. Bu devrenin burada çalışıyor olması size gerçekte de çalışacağı anlamına gelmez. Kesinlikle doğrultmaç devrelerde 1N4148 kullanmayınız. İnternette bu tarz devreler var dediğim gibi ama kesinlikle kullanmayınız. 1N4007, 1N5819 gibi çok güçlü diyotlar var. Onları kullanın. Hatta hemen size şuradan göstereyim. 1N4007 ile 1N4148'in farkını hemen şuradan bile anlayabiliriz. Bakın 1N4148 için ters akım, ya ters geriliminin 75 volt olduğunu ve akımının da 150 mA olduğunu söylüyor. Bakalım 1N4007 için ne söylüyor? Tabii ki bunları datasheetleri açıp inceleyin. Bakın gördüğünüz gibi ters voltajının volt olduğunu söylüyor. Arada neredeyse 10 kattan fazla fark var ve akımının da 1 amper olduğunu söylüyor. Burada da neredeyse 10 kat fark var. Gördüğünüz gibi sonuç olarak çok da uzatmadan doğrultucu devrelerde kesinlikle kullanmayın. Ben burada örnek olarak size hatayı göstermek için bu devreyi koydum. Şimdi videonun son kısmına geldik. Burada da aslında benim ilgimi çekti bu devre. Sizlerin de görmesini istedim. Bir kitapta gördüğüm bir devre.
Nikel kadmiyum olması gerekiyor. Nikel kadmiyum batarya paketlerini, hücreleri şarj etmek için yapılmış bir devre. İnceleyelim. Burada da aslında 1N4148'ler var. Bunların ne işe yaradığını görelim. Şimdi sol 3, sol altta gördüğünüz gibi 3 adet 1N4148 diyot kullanılmış. Burada yaklaşık işte 0.7 volt dersek bir tanesine yaklaşık 2.1 volt bir gerilim düşümü oluşturmuş. Bu gerilim bize BC557'nin tabanla bir referans gerilimi sağlamak için burada kullanılmış. Sol üst tarafa bakarsak işte kolektör emiter bağlantısındaki 1N4148 diyotumuz belli bir gerilim seviyesinde transistörün iletime geçmesini kontrol etmeye yardımcı oluyor burada. Şarj akımı belli bir seviyeye ulaştığında BC557 devreyi kesebilir. Böylece aşırı şarj engellenmiş olabilir. Orta kısımdaki 1N4148 diyotuna baktığımızda buradaki bizim BD711 güç transistörümüzün bazına giden akımı ve voltaj seviyelerini kontrol ederek akım sınırlama işlemlerine yardımcı olabilir. Tabii ki bunlar benim yorumlarım. Buradaki diyotların ne amaçlı kullanıldığına dair bunlar benim yorumlarım. Burada ben buradaki 3 diyotun gerilim düşümü oluşturduğunu düşünüyorum. Burada BC557 transistörünün kolektör emiter bağlantısında bir gerilim seviyesinde transistörün iletime geçmesini kontrol etmeye yardımcı oluyor. Ve burada bir aşırı şarjın engellenmesine yardımcı olduğunu düşünüyorum. Buradaki 1N4148 diyotunun da BD711 güç transistörünün bazına giden akım ve voltaj seviyesini kontrol ederek akım sınırlama işlemine yardımcı olduğunu düşünüyorum. Burada tabii ki bir de notumuz var. Artı ve eksi buradan tabii ki bir güç girişi yapmamız gerekiyor. Besleme yapmamız gerekiyor. 6 tane hücre için 12 volt, 8 tane hücre için 15 volt denmiş. İlginç, ilginç bir devre olarak bana geldi. Ondan dolayı bu videoda da yer vermek istedim. Evet, 1N4148 ile alakalı dediğim gibi 6 farklı kısımda incelemiş olduk. Burada sonuç olarak toplayacak olursak güç devrelerinde kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Çok düşük güçlerde kullanmak zorundaysak kullanılabilir ama orta ve yüksek güçlü devrelerde kesinlikle işte bu tarz doğrultma, işte flyback tarzı uygulamalarda kullanılmaması gerekiyor. Hızlı anahtarlama gerektiren lojik kapılarda, RF devrelerinde vesaire kullanılması onun için çok uygun. Çünkü bu diyotu öne çıkaran onun anahtarlama hızı. Ondan dolayı güç gerektirmeyen uygulamalarda çok daha iyi çalışacaktır.
1N4148 ile alakalı söyleyeceklerim uygulamalarıyla alakalı şu an bu kadar. Videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi, bizleri tüm sosyal platformlar üzerinden takip etmeyi unutmayın. Özel sorularınız veya proje fikirleriniz için bize info@voltqtech.com mail adresi üzerinden de ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.